Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar? iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı Emekli Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Bu konuda sizlere bilgi vereceğiz çok değerli izleyicilerimiz. Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar ve ne zaman yatacak? Son yapılan hesaplamalar gerçekleşirse emeklilerin bayram ikramiyeleri üç bin liraya kadar çıkabiliyor. Peki iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar? Ramazan Bayramı bu yıl iki Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan Bayramı ikramiyesi iki Mayıs iki bin yirmi ikiden önce hesaplara yatırılacak. Emekli bayram ikramiyesi geçtiğimiz son Kurban Bayramı'nda bin yüz lira olarak hesaplara geçti. Kulislerde konuşulanlara göre yıl sonunda yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumunda bin yüz T L olarak ödenen ek gelir bin dört yüz doksan altı liraya çıkabilir değerli izleyicilerimiz. Bu da iki bayram ikramiyesinin toplamda iki bin dokuz yüz doksan üç liraya çıkması beklenebilir. Tabii ki şu anda emekli vatandaşlarımız gerçekten ciddi geçim sıkıntısı çekiyorlar. iki bin beş yüz lira, hatta iki bin beş yüzün altında alıp da iki bin beş yüz liraya maaşı tamamlanan S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız var. Dolayısıyla bu emekli bayram ikramiyeleri bir nebze olsun rahatlamaya sebep olacak. Tabii ki bütün sorunları bir anda çözülmeyecek ama bir nebze olsun rahatlatacak. O nedenle biz de umuyoruz ki bu bayram ikramiyeleri en azından yükseltilir. Mümkünse asgari ücrete yapılan zam gibi yüzde elli oranında artırılır, en az diyelim yüzde elli oranında artırılır ve bir nebze olsun emekli vatandaşlarımız bu şekilde rahatlatılmış olur. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.